Alparslan, bana anlatacağım bir şey vardı. Şimdi anlatabilir misin? Takipçilerini de dinlemiş olur hem.
<laughs> Ya. Arkadaşlar, ben dün başkan oldum. Sınıf başkanı.
Tamam. Nasıl bir süreç geçti sınıf başkanı olabilmen için?
Çok güzel. Var ya anne.
Üç kere oylama olmuş değil mi?
Yok, dört kere.
Dört kez mi? Birkaç, iki kere mi beraber kaldınız arkadaşlarınla?
Anne beş kişi beraber kaldı. Ben de vardım Ayşe.
Tamam, beraber kaldınız.
Anne bak anne. Geçen gün bir tane dokuzluk aldım. Az daha kazanıyordum.
Tamam.
Sonra öğretmen yayın yaparız dedi.
Tamam.
Sonra dün oldu. Dün de iki tane dokuz yaptım. En sonunda da on bir tane oy geldi. Ve başkan oldum.
En fazla oyu sen aldığın için on bir oyla sınıf başkanı seçildin.
Evet.
Seni tebrik ederim.
Üçüncü başkan da yedi oy almıştı Ayaz.
Tamam. O yardımcı, yedek başkan. Sen olmadığın zaman o bakacak sınıfa.
İkin, ikinci de ismi Hayat.
Yani Alparslan okul açılalı iki hafta olmadı bile hemencik bak öğretmen seni keşfetmiş değil mi?
O da sekiz. Hı hı.
Demek ki iyi yoldasın. Başarılarının devamını dilerim canım oğlum. Çok seviyorum seni, çok.
Ben de seni çok seviyorum.
<laughs> Tamam, hemen utanıyor. Görüşürüz. Bay bay.